Abi hele bir sigara versene.
Öyle.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ya abi biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyorsunuz abi?
Ya vallahi önce bir girdik bir işin içine. Şimdi sana şöyle izah edeyim. Dedik bir kısa film çekelim. Bu kadın cinayetini konu edinen bir film. Vallahi girdik işin içine. Esnaflarımız Allah razı olsun. Bize destek verdiler, vermediler desek yalan olur. Zor şartlar altında bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. Ya düşün. Demoyu çektik. Demoyu çektik. Demonun ışık yoktu. Flash'la çektik abi. Ya vallahi komedi gibi bir şey yani ya.
Abi
Gönderdik kanala. Kanal da çok beğendi.
bak ne güzel işte abi.
Ya güzeldi abi şimdi. Ondan sonra bu iklim şartları, kar kış derken ışık mışık bize sıkıntı olmaya başladı.
Allah'ın hikmeti ya.
İşte ondan sonra yeniden kaleme aldık kısa filmi. Yazdım. Güzel de oldu yani, herkes de beğendi ama şimdi bakalım onu çekeceğiz. Aslında o kısa film hani güzel bir proje de hani ben dedim böyle kalıcı memleketimi anlatayım. Birkaç tane abiye sordum böyle senin gibi. Dediler ki şey yap yani güzel bir dizi olsun. Yani her bölümde farklı şeyler görelim. Valla düşündüm taşındım o gün geçtim bilgisayarın başına. Önce bir hikaye yazdım abi. Hani biz de çocuk çocukken buradaydık. Buranın halkıyız. Kim arkadaşlarım manavda çıraklık yapıyordu. Ben ayakkabı boyacısıydım.
Evet abi.
Ben dedim madem yazıyorum dur kendi yaşanmışlığımızı kaleme alalım. Hem güzel bir şey çıksın ortaya. E bir de bizim Solhan'da böyle bir aşiretlik bir durumumuz var bizim. Yani herhangi bir sıkıntımız olmadı ama hani nedir biz bunları böyle aşiret olaylarımızı tatlı bir dilde kaleme almaya çalışıyoruz.
Güzel abi düşünce.
Ya güzel güzel olmasına güzel de hani yazarken bu sefer kafan karışıyor.
Ne gibi abi?
Yani eskiden var mıydı yok muydu? Bir sefer araştırma yapmaya başlıyorsun. Araştırınca daha ilginç şeyler buluyorsun. Sonra kaleme alıyoruz. E tamam alınca bu sefer bizim bir tane yönetmen var Berkan diye.
Evet abi.
Kendisine söyledim böyle bir şey çekeceğiz. Abi burası Solhan dedi, izlenilir mi? Ya izlenilir. Niye izlenilmesin? Bizim İstanbul'da ne farkımız var? Bizdeki de kamera. Gücümüzün yettiği kadar kamera yani.
Aynen abi.
Ama güzel bir şey çekeceğim yani ha. Kesin çekeceğim. Ve öyle bir şey çekeceğim abi. Bütün memleket bizi konuşur.